Arkadaşlar, bugün biz de diye derdi. Ben su tutun diye derdim. Acaba beni babam yakalayacak da. Hadi babacığım başlayalım.
Evet arkadaşlar. Ama şöyle aydınlık yerden gidiyoruz, tamam mı kızım?
Tamam.
Almina'yı yakalayabilecek miyiz?
Hadi.
Çok geç bir saatte geldi scooter sürmeye. Aa, yetişemiyorum ama Almina'ya. Almina çok hızlı gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün parkı kapattık. Kimse yok parkta. Almina'ya yetişemiyorum tabii ki. Evet, Almina oradan bir güzel manevra yaptı ve buraya doğru geliyor. Wow, süper sürüyorsun Almina.
Buraya duruyor şimdi de.
Evet ama ben sana yetişemiyorum.
Ya.
Almina, yetişemiyorum ben sana. Çok hızlı sürüyorsun, yetişemiyorum ben sana.
Sedelim ki.
Tamam, çok güzel sürüyorsun ama yetişemiyorum ben sana. Ve çok karanlığa gidiyorsun. Evet arkadaşlar, Almina çok büyük bir manevra yapıp güzel bir şekilde scooter'ı sürdü. Evet. Görüyorsunuz bu boş alan tamamen Almina'ya ait oldu. Çok karanlığa gitme kızım.
Beklen baba.
Gel şuradan şöyle aydınlıktan geç. Güzel bir manevra. Hop. Wow, harikasın.
Yandan birini seyrediyorum baba.
Evet, devam et. Devam et. Süpersin. Karanlığa gitme ama.
Şimdi
Ve Almina güzel bir dönüş yaparak turumuzu sonlandırdık. Almina, bu güzel gösteri için çok teşekkürler.
efendim. İyi günler.
Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.